Güzel tadı. Al anneciğim. Yoğurt. <gasps> Maşallah sen annem. Güzel gözlüm. Baba ne yapıyor?
Kamera çekiyor.
<laughs> Ne komik öyle. <laughs> Anne. Yavrum.
Armut da yedin bugün.
Elma yedirdim.
Hmm.
Hı?
Miske.
Anlamadın herhalde canım.
Miske değil mi? Oo.
Hı hı. Çok güzeldi tadı. 16 kaşık yedi. Bu 6. kaşık.
Maşallah kızım.
4 gibi yedirdiydim. Dur anneciğim. Babası bir yoğurdu tut. Dur anneciğim. Dik dur anneciğim. Oo, bir tutarsa vallahi <laughs> elini sokuyor içine.
Oğlum ha.
<laughs> Yedi. Hah, veriyorum annem, dur. Dur.
Yaslan kızım.
Dur anneciğim. Dur. Baba ne yapıyor? Zaten o istemeyince istemiyorum diyor canım.
Uyur belki bunu yiyince. Kız göremiyorum ki seni ben. Hı. Burayı tut canım. Biraz şöyle tut. <laughs>
Kaç kaşık oldu?
Canım 10 oldu.
Kaç tane vereceğim?
20 tane yerse vereceğim. O zaten belli ediyor yemeyeceğini canım. 11. 12. Dur. Dinlene kaçık anneciğim. 12. Dur. Al canım benim. Aa, koy buraya. <laughs> 13. Lokmalarımı mı sayıyorsun annem benim?
Soğuk değil değil mi? Baktım.
Nasıl? Sıcacık. Şey yaptım ya canım, sıcak suyun içine koyuyorum. Benmari usulü. 14.
Şimdi döndürüyor bak.
Hı hı. <laughs> Ay yorulmuş. <laughs> Ay yerim senin ağzını gülüm. Çok mu yoruldun annem? Yemek yemesi bile zor emi. 16. Dur. <laughs> Hop. Hop. Bu tas kafana geçer.
Aa, elini şey etti. Anam.
Dur anneciğim, oynayacak. Girdi.